Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar, iyi misiniz? Biz e, Cuma pazarına gelmiştik arkadaşlar. Oradan da parka uğradık. Biraz hem çocuklar kaysın sallansın dedik. E, kızım da hemen yakınımda sallanıyor. Şu şekilde eşimle birlikte oturuyoruz. Pazar kalabalık arkadaşlar. Maskelerimiz takılı bir şekilde çıktık. Burada oturduğumuz yerde bankta hiç kimse olmadığı için biraz açıp nefes alalım. Eşimi de size göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde çocuklar biraz kaysın, oynasınlar. Daha sonra eve geçeceğiz. Evde görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde pazar kurulu. Hemen binaların önünde. Size de göstereyim. Acayip bir sıcak güneş vuruyor canlar. Hemen yine bu şekilde. Şöyle çamın önünde çekeyim biraz da canlar. Çok sıcak. Sizler neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Bu şekilde banklar var arkadaşlar. Sizlere de göstereyim. Gelin birlikte biraz gezelim. Arkadaşlar bugün şu şekilde siyah şal bağladım. Siyah bonemi taktım. Kırmızı tuniğimi giydim. Bu şekilde. Bugün böyle canlar. Hem pazar alışverişini yapalım dedik. Hem de biraz dolanalım dedik. Biraz önce evde görüşürüz demiştim ama bu parkı da çekmek istedim arkadaşlar. Sizler de görün istedim. Bu şekilde oturmak için yerler var. Ankara'da yaşayan arkadaşlarımızın birçoğu biliyordur. Ama tabii ki yaşamayan arkadaşlar için çekmek istedim. Cuma pazarı burası canlar. Fatih. Şu anda olduğum yer boş yer. Kimse yok. Şu şekilde etrafımı da sizlere göstereyim. Olduğum yerde hiç kimse yok. Bu saatlerde boş arkadaşlar. Ama pazar kalabalık.
Bebeği salacağım, kapat.
Eşim kızımı sallayacağını söylüyor. O kızımı sallasın biraz. Hazır parkta da kimse yokken kızım biraz sallansın.
Sizlerle bu şekilde gezelim arkadaşlar. Hemen kendime şurada gölge bir yer buldum bankın orada. Sıcak olduğu için burası şu şekilde göstereyim, ağacın gölgesi. Sizlerin de günleri inşallah iyi geçiyordur arkadaşlar. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde olsun canlar. Yine sarmalık lahana aldım arkadaşlar. Biraz pazar alışverişi yaptık. Artık domateslerin son zamanı. Domates aldık iki kilo kadar. Kızım da hemen yanımda, o da orada oturuyor arabasında. Bizim günümüz bu şekilde. Erken geldik ki arkadaşlar, yemek yapacağım. Akşam oluyor. Yufka aldım, börek saracağım. O işlerimi eve gidince onları hallederim. Pazar alışverişini ayarlarım. Koyarım yerlerine. Mis gibi bir hava var arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda bu korona da geçer. Bu illetten de tüm dünya olarak kurtuluruz arkadaşlar. Rabbimden en çok istediğim o. Allah kimseye bu derdi vermesin, derman aratmasın arkadaşlar. Pazarda çekim yapmadım arkadaşlar. Çok kalabalık. Hemen alıp hızla çıktık. Fazla oyalanmadık çünkü oyalanacak vakit değil pazarlar. Mecbur çocuklarla çıkıyoruz. Onun için hemen hızlı bir şekilde alacağımızı kenar taraflardan aldık. Çıktık. Artık kışlık sebzeler geldi. Lahana evimizin olmazsa olmazı. Bol bol sarma yaparız. Ispanak alacaktım. Çok güzel ıspanak yok arkadaşlar bu sefer pazarda. Daha önce çok güzelleri vardı ama. Arkadaşlar biraz önce eşimi çekmiştim. Çok utangaç. Merhaba de arkadaşlar diyorum, utanıyor. Ben dedi kızı sallayacağım dedi. Sen çekimini yap dedi. O parka doğru gitti. Biraz kızımı sallasın. Küçük kızım Gül de yanımda hemen. Arabada oturuyor, bebek arabasında. Bu şekilde biraz onlar eğlensin. Çünkü çok sıcak. Eve gideriz artık biraz sonra. Kızım da durmuyor. Onu da ben bir kucağıma alırım. Bu şekilde günlerimiz geçiyor arkadaşlar. Sizler neler yaptınız? Yorumlarda bahsederseniz sevinirim arkadaşlar.
Yorumlarınız benim için çok değerli canlar. Büyük bir aile oluyoruz gitgide Allah'ın izniyle. Daha da büyüyeceğiz. Ee, eğer kanalıma yeni gelen arkadaşlar varsa arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. İlk önce videomu üç dakikayı geçkin sonuna doğru izlerseniz arkadaşlar, daha sonra yorum yapıp like atıp abone olursanız sevinirim canlar. Yoksa aboneliğiniz düşüyor. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu arada hayırlı cumalar olsun. Rabbim kötü gün göstermesin arkadaşlar. Güzel yaradan Rabbime emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.